Ben de büyük hatalar yapma isteği uyandırıyorsun.
Yapalım. Nasılsa en büyük hataları beraber yapacağız.
En büyüğü ne olacak?
En büyüğü benim sana evlenme teklif ediyor olmam olacak. Senin de bana evet diyor olman olacak.
Bu benim bile yapmayacağım bir hata.
Yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın.
Emin ol yapmayacağım. Hadi bana evlenme teklif et.
Şimdi mi?
Şimdi.
Ama dikkat et bak.
Neden?
Çünkü vereceğin cevabı beğenmezsem o defter bir de açılmamak üzere kapanacak.
Allah. Bence denemeye değer. Başlıyor.
Devin,
Aslan.
benimle evlenir misin?
Hayır.
Ha bizim Ceylan'ın ya. Vardır böyle antin kuntin esprileri onun. Hadi kahvaltıya. Şunları soğutmadan yiyelim. Kahvaltı yanıyor.
Oo. Acımdan ölmüşüm ya. Dün geceki saçma kanepelerde duruyorum hala. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hiç iyi olmadı. Ben alışırım çünkü. Her gün isterim.
İyi neyse ki bu son olacak.
Ay aman bir güzel şeyi de bir kere yapın olur mu? Elinize yapışır çünkü.
Yo ben onu kastetmedim.
Neyi kastediyorsun?
Ayrılalım Devin.
Ne?
Yani biz daha sevgili miyiz onu da bilmiyorum ki. O yüzden yol yakınken ikimiz için de en hayırlısı bu.
Ne diyorsun sen ya?
Ayrılalım diyorum.
Dün geceki saçma evlenme teklifinle mi alakalı?
Ya bak ben bu şekilde çok ilişki yaşadım anladın mı? Adına ilişki milişki demedim. Adına hiçbir şey demedim zaten.
Ee?
Ama bana diyorsan ki bu formatta Aslan gel eyvallah. Böyle ilişki yaşayalım tamam varım. Yatar kalkarız. Sonra araya zaman girer. Birbirimizi bir parça özler. Gelir tekrar yatar kalkarız.
Ne diyorsun oğlum sen?
Sana diyorum ki sen benim için çok önemlisin. O yüzden senin üzülmeni istemiyorum.
Ya sen kimsin lan beni üzecek?
Devin bir saniye sakin ol. Gel bak otur şuraya.
Ya bırak! Allah Allah üzecekmiş. İstediğimi yaparım, istediğimi yapmam. Sana ne?
Sen niye celallendin ki şimdi?
Aslan konuşma!
Üzülmeni istemiyorum diyor bir de ya. Sen kimsin benim adıma kararlar vereceksin ya? Sana ne? Sen bırak elini kolunu ha.
Sen niye sinirlendin bu kadar ya? Sen şu an neye sinirlendin? Sana neye sinirlendiğini söyleyeyim mi?
Hı.
Neden benden erken davranmadın diye sinirlendim. Sen dün teknede benden ayrılmayacak mıydın? Ayrılmayacak mıydın teknede? Efendim? Evet. Sana istediğini veriyorum. Neyin şovu bu?